Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla yeni bir metinle beraberiz. İlkokul 4. sınıf Türkçe ders kitabından Maysa ile Bulut izleme metninin cevaplarını birlikte yapalım dedik. Evet, buralarda ben videoyu fazla uzatmamak için sevgili öğrencilerim okumayacağım cevapları. Sadece bölümleri göstererek geçeceğim. Siz buralarda videoyu durdurarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız memnun olurum sevgili öğrencilerim. Çoğunlukla dediğim gibi okumak istemiyorum. Videoyu fazla süre uzatmak istemiyorum. Hemen hazırlık bölümünün birinci sorusunun cevabı yukarıda. Burayı ve ikinci sorunun cevabı da aşağıda. Burayı da videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Evet, telif hakkı olduğu için Maysa ile Bulut izleme metninin cevaplarını, metnin kendisini veremiyorum izlemeyi. Buradan sadece etkinlikleri yapıyorum sevgili öğrencilerim. Evet, metinde geçen anlam bilmeyen kelimeler azık, kervan ve bağır. Bunlarla ilgili tahminler, sözlük anlamı ve birer cümle buraya yazdım. Siz de yine burayı videoyu durdurarak yazmaya çalışın. Evet, üçüncü etkinlikte 4 tane soru var. Yine bu soruların cevaplarını da buraya yazdım. Yine bunları da buradan videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Dördüncü etkinlik sınıfta etkinlik olarak yapılacak sevgili öğrencilerim. Bunu da arkadaşlarınızla sınıfta beraberce canlandırarak yapabilirsiniz. Evet, beşinci etkinlikte metnin konusu ve ana fikri soruluyor. Konu olarak ormanın yanması, kervandaki insanların yangını görüp dereden su taşıyarak söndürmeleri şeklinde yazabilirsiniz. Ana fikir olarak da ormanlarımızın ve burada yaşayan hayvanların önemi olarak ana fikrinde yazabilirsiniz. Yine videoyu durdurmayı unutmayın.
Etkinlikte iki başlık isteniyor. Her ağaç bir can, ormanlarımızın önemi şeklinde yazdım ben. Siz de kendiniz ufak değişiklikler yapabilirsiniz. 7. sorunun cevabı yine aşağı yazdım. Ben bir ağaç olarak ormanda huzur içinde büyümek isterdim. İnsanların beni kesmemesini, üzerime çöp atmamasını ve dallarıma zarar vermemesini isterdim. Kuşların yuva yapmasını ve çocukların gölgemde oynamasına sevinirdim şeklinde yazabilirsiniz. Evet, metne hazırlık için yaptığımız kuş evi tasarımını yapma aşamalarını yazın diyor. Yine burayı yazdım. Siz de buradan videoyu durdurarak bu aşamaları defterinize not alabilirsiniz veya kitabınızın bölümlerine yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Buralarda videoları durdurmayı unutmayın. 9 etkinliğin cevabında yukarı yazdım. Yine buradan siz de not alarak sınıfınızda, arkadaşlarınızla ve öğretmenlerinizle konuşabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, 10. etkinlikte kesme işaretinin kullanım alanlarıyla ilgili örnekler verilmiş. Buralara eşleştirmemiz isteniyor. Belirli gün ve tarih, ayla günleri gelen ekleri ayırmak için kullanılır derken birinci olarak 29 Ekim coşkuyla kutladık. Burada ay tarihlere gelen ekler ayrılır. Onu ayırdık. İkinci olarak sayılara getirilen eklerini ayırmada kullanılır diyor. Evet, 4. sınıfa giden öğrenciler müze gezisine katılacaklar derken burada yine ayırıyoruz. Üçüncü olarak özel adları ve ünvanlara getirilen ekleri ayırmada kullanılır. Evet, Ayşe Hanım'dan gereken bilgileri alabilirsiniz derken burada Ayşe Hanım özel isimdir. Buraya gelen ekleri de yine ayırdık. Dördüncü olarak da kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır diyor. Yine burayı da 4 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı derken TBMM'nin derken orada ayırdık sevgili öğrencilerim. Yine buraları videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Evet, akşama kadar ders işlediğimiz için sesim biraz bozuldu. Kusura bakmayın. <clears throat> Evet, burada deprem anında ve sonrasında yapılması gerekenlerle ilgili bilgiler var. Bu bilgileri okuyun sevgili öğrencilerim. Evet, burada bu üstteki izlemiş olduğumuz afişle ilgili de 4 tane soru var. Bu 4 sorunun cevabını da yine buraya yazdım. Buradan videoyu durdurarak yazmaya çalışın.
Evet, 12. etkinlikte sevgili öğrencilerim gerçek anlam ve mecaz anlamla ilgili çalışmalar var. Bunları da gerçek anlam aklımıza gelen ilk anlamdır. Mecaz anlam ise bu gerçek anlamın dışındaki yan anlamlardır. Evet, yaşadığımız problemi çözmenin birçok yolu var derken burada yol mecaz anlamda kullanılmış. Yani takip ettiğimiz yöntem vardır derken gerçek anlamda bisikletle yolda giderken düştüm. Sevdiklerimize tatlı sözler söylemek onları mutlu eder derken burada tatlı söz demek, güzel söz demek. Gerçek anlamıyla ise annem bugün tatlı yaptı ve çok lezzetliydi. İyi bir sanatkar olmak için küçük yaştan itibaren çok çalışmak ve pişmek gerekir derken buradaki pişmek, ustalaşmak, vakit geçirmek anlamında annem bize ekmek pişirdi şeklinde de yazabiliriz. Hasan gezegenler hakkında çok araştırma yaptığı için bu konuda derin bilgiye sahip derken derin burada çok geniş bir bilgiye sahip demek istiyor mecaz anlamda. Gerçek anlamda ise bizim köydeki gölet çok derindir. Evet, burayı da yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Yine burada altta önce mecaz anlamla verilmiş. Pardon, önce gerçek anlamla verilmiş. Yukarı altta da mecaz anlamı isteniyor. Üzerine ince bir ceket giymişti derken burada gerçek anlamda Ayşe çok ince fikirli bir arkadaşımdır derken burada ince mecaz anlamda kullanılmış. Elif sıcak hava nedeniyle susayan çiçekleri suladı. Burada gerçek anlamda öğretmenim bana çok, çok sıcak davrandı derken burada mecaz anlamda. Acı biber de C vitamini açısından oldukça zengin bir besin kaynağıdır diyor. Top oynayan Ali birden acıyla kıvranmaya başladı derken burada da yine mecaz anlamda kullanılmış. Yaşlı teyzenin taşıdığı paketler ağır olduğu için ona yardım ettim. Buradaki ağır gerçek manada. Annemin sözleri çok ağır geldi derken de burası mecaz anlamda kullanılmış sevgili öğrencilerim. Evet, meraklı bilgin haydi araştırmaya diyor. Burada da aile bireylerinin görev ve sorumlulukları hakkında bir tablo hazırlayın. Hazırlayarak sınıfta arkadaşlarınızla paylaşın diyor. Anne yemek ve temizlik işlerine bakar. Baba bahçe işlerine ve alışveriş işine bakar. Ben evde anneme ve babama yardım ederim şeklinde kendinizi daha genişleterek bunu yazabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Allah zihin açıklığı versin sevgili öğrencilerim.